1, 4, 7 numaralı oyuncular başlayın.
Tamam çocuklar, bu bende. Evet.
Beştaş benim için çocuk oyuncağı. Bitti.
Tamam. 5 sektirme sadece. 1, 2, 3, 4, 5. Kazandık.
2, 9, 11 numaralı oyuncular başla.
Ddakji bende, çekilin. Hop olmadı, bir daha. İşte bu. <laughs>
Hadi senize.
Samet abi, ben Beştaş'ta kötüyüm.
Of, yapman lazım Hasan. Yoksa eğleniriz.
Olmuyor, olmuyor.
Süremiz azaldı Hasan. Acele et.
Abi yapmayın, size güvenmiştim ya.
Deniyorum.
Süre kalmadı ki.
Sırayla numara 2, 9, 11 elendiler.
Evet, sıra bizde. Her şey hazır.
Başlayın.
Bu biraz zormuş.
Tekrar at.
İşte bu be.
Ben bunu çocukken sokakta oynardım. İşte bu kadar. Bana da Ronaldo Kerem derlerdi mahallede.
Numara 3, 13 ve 6 geçti. Devam. Videonun tamamını aşağıdaki butona tıklayarak hemen izleyebilirsin.